Merhaba, ben Doğan. Bugün sizlere Tyrant Ring'in nasıl elde edilebileceğini anlatacağım. Öncelikle görevini almamız gerekiyor. Desert Scream'e geliyoruz ve Core Alchemist adlı potçu ablamızdan görevi alıyoruz. Şurada sağ alt köşede bulabilirsiniz. Ardından bir dungeon'a girmemiz gerekiyor. Eğer şanslıysanız bir kere de düşürebilirsiniz. Bir quest item olarak düşecek bu size. Ama şanssızsanız onlarca kez denersiniz, bilginiz olsun. Ben çok uğraştım. Ancak nafile, en sonunda bir arkadaşım bana hediye etti. Hadi bu da benden olsun diyerek. Siz de satın almak isterseniz, benim gibi düşüremezseniz hemen şöyle göstereyim onu da. Sell it Leth Tyrant Ring yazdığında yirmi sekiz milyona bulabilirsiniz bu quest item'ı. Diyelim ki buradan satın aldınız veyahut düşürdünüz. Hemen buradan Desert Scream'de bulunan ablamızın yanına geri dönüyoruz. Görevimizi vermek için. Ve Desert Scream'e vardıktan sonra ablamıza quest item olarak ringi verdikten sonra ablamız bize on numara beş yıldız Tyrant ringimizi verecek. Aynen şu şekilde Leth Tyrant Ring. Bu çok önemli bir yüzük. Aynı şurada Killian'da olduğu gibi Mega Herb'ten Killian'ı nasıl dönüştürüyorsak Tyrant'ı da ileride Awakening olarak dönüştüreceğiz. Ancak şöyle bir takalım, görelim. Of, çok güzel ya Tyrant Ring. Vallahi harika. Hayırlı uğurlu olsun diyeyim kendi kendime. Bu video bu kadardı. Tekrardan görüşünceye dek kendinize iyi bakın.